Genel sorular arasında var. O yüzden ben seçtim. 2022'nin başından itibaren bir teminat limitleri, DASK'ın zorunlu deprem sigortasının teminat limitleri değişecek mi?
Artışı var. Evet.
İki, daha da önemlisi buna paralel bir prim artışı da olacak mı? Buyurun.
Öncelikle tekrar merhaba. Teşekkür ediyorum bugünkü yayın için. Evet, biz her sene yılbaşı itibariyle Noyan Bey tarifelerimizde teminat limitlerimizi arttırıyoruz. Aslında hani bu bazen zam gibi algılanıyor ama aslında bizim fiyatlarımızda herhangi bir değişiklik yok. Orada konutların yapım türlerine göre metrekare birim maliyetlerini güncelleme yapıyoruz. Şu anda 1 metrekare betonarmeden gidelim. 1 metrekare betonarme bir evin maliyeti bizde 1268 lira. Yılbaşı itibariyle 1508 lira olacak. Bunun sonucu olarak da bedel değişecek. Yani 126 bin liralık bedelden 150 bin liralık teminat bedeline yükselecek bir 100 metrekare bir evin fiyatı.
Bu en düşük mü?
Hayır, bu 100 metrekare için örnek veriyorum ben size.
Bu örnek Daha düşükleri de var yani.
Var tabii.
70 metrekare olursa daha da teminat.
Evet, 40 metrekareye kadar düşüyor bizim en düşük.
Ha, öyle mi?
Çünkü yapı tarzlarına da göre minimum primler var.
Tamam.
Mesela 268 lira olan yerdeki primin en düşük rakamı şu anda 140 lira olacak yeni dönemde. En düşük metrekareye karşılık gelen.
Anladım.
Ben size örnek vermek için 100 metrekare betonarme bir evin fiyatını örnek veriyorum orada. 268 liradan 319 liraya, yani 320 liraya çıkacak. Maksimum teminatımız da 268 bin liradan 320 bin liraya çıkacak. Burada aslında buradaki artışın sebebi sigorta bedelini enflasyonla eriyen sigorta bedelini daha yükseltmek.
Peki.
Yükseldiği için prim de yükseliyor. %19'luk bir artış var orada. Maksimum limitimiz de 320 bin lira olacak. Yani 320 bin liranın üstünde olan sigorta bedellerini vatandaşlarımız ihtiyari poliçeyle depreme karşı sigortalayabilirler.
Primde %19'luk 2022'nin başına itibaren bir artış olacak.
Evet. Ama biz bunu geri alıyoruz.
Enflasyon altında. Nasıl geri alıyorsun?
Biz bunu geri alıyoruz. Şöyle, biz bunu pandemi döneminde yaptık. İlk defa geçen sene başladık. Metrekare birim değerlerini arttırdık. Fakat arada oluşan prim farkının vatandaşı etkilememesi için pandemi dönemine özel %10 indirim yaptık. Yani teminatı arttırmış olduk, prim farkını almamış olduk. Bu sene çıkan tarifede de bu var.
Tamam. Yani ne var? Bir anlayamadım. Yani şimdi %19 değil de
1268 liradan 1508 liraya çıkıyor sizin metrekareniz. Yani 128 binden 150 bin liraya çıkıyor 100 metrekare bir evin primi. Fakat bu artıştan kaynaklanan prim farkını ben sizden almıyorum.
metrekare artışından kaynaklanan almıyorsunuz, salt primde bir artış alıyorsunuz, o kadar.
Evet.
Doğru mu anladım?
Metrekareyi arttırıyorum, teminat değerini bu o %19'la yükseltiyorum.
Okey. Tamam.
Bundan kaynaklanan prim farkını sizden almıyorum.
Anladım. Anladım. Peki.